Artık abiye, ablaya ya da anneye babaya değil, ödevler yapay zekaya yaptırılıyor.
Böyle ödev, proje gibi şeylerde çok çok işime yaradı. Böyle ne bileyim çok zor problemlerde ya da böyle bir hikaye yazma ihtiyacı gerekirse ChatGPT'yi kullanabiliyorum.
Yapay zeka endüstrisi dünyadaki birçok sektör gibi eğitim alanını da değiştiriyor. Öğrenciler ödev noktasında kolaya kaçarken öğretmenler de alternatif yollar arıyor.
Bunun yararları olduğu gibi zararlı yönleri de var. Mesela öğrenciler ödevi başkasına yaptırırsa kendileri bir şey öğrenemez ama yararlı yanları mesela biz e, yazılım öğrenirken oradan çok yardım aldık.
Yapay zeka hayatın her alanında olduğu gibi eğitim alanında da hüküm sürmeye başladı. Öyle ki öğrenciler artık ödevlerini kendileri yapmıyor, yapay zekaya yaptırıyor.
Öğrencilerimiz de artık bu teknoloji seviyesini bayağı bir inmeye başladılar. Seviye olarak mesela işte üçüncü sınıflarımıza kadar bu düştü bu seviye. Ee, çocuklarımız artık mesela ChatGPT gibi işte yapay zeka uygulamalarıyla işte ödevlerini hızlı bir şekilde yapabileceklerinin farkına vardılar.
Artık birçok öğrenci ödev yaparken yapay zeka araçlarına başvuruyor. Peki yapay zekadan yardım alınarak yapılan ödevlerin olumsuz etkileri ne? Öğretmenler bunu nasıl anlıyor?
Ödevlerimi yaparken aslında direkt işte aynısını alıp oraya koymaktansa şöyle diyeyim. Oradan araştırmamı yapıp kendi ödevimi kendim tasarlıyorum.
Ve ChatGPT'nin yapay zekası gerçekten çok geliştirmiş. Zaten OpenAI'da daha da geliştirmeye devam edeceğini söyledi. Yani böyle araştırmaya devam ediyorum.
Öğretmenlerin anlıyorlar mı?
<laughs> Evet, Hakan Hocam anlıyor zaten.
Bu konuda bizim eğitimcilerimiz olarak, yani eğitimciler olarak daha doğrusu e, bu konuda gerçekten çocuklarımızı e, bu yönde yönlendirmemiz gerekiyor. E, verilen mesela ödevler biraz daha işte ürün odaklı olması gerekiyor. Çıktılarını ürün odaklı alması gerekiyor. Çocuk e, öğrenmiş olduğu bilginin ne anlama geldiğini aslında bu anlamda bilmesi gerekiyor ve uygulaması gerekiyor. Somut bir şekilde olması gerekiyor. Soyut olarak akılda kalması e, gerçekten öğrencinin düşünme yetilerini, e, becerilerini, zihin becerilerini biraz daha arka plana atmış oluyor.
ChatGPT'ye kendim kitap yazdırıp Amazon'da satmayı denedim ama tabii yaşım küçük olduğundan şu anlık bu sene yapamadım ama sene sene ondan sonraki yaz yapmaya başlayacağım.
Ödev yapımında yapay zeka kullanımının ilkokullara kadar inmesi uzmanları harekete geçirdi. Çünkü yapay zeka kullanımı ödev verilmesinin amacına engel oluyor. Öğrenciler öğrendiklerini kısa sürede unutuyor.
Mesela işte kapsamlı bir müfredat sunuyor yapay zeka bizlere. Çünkü farklı bir dillerin, yani farklı ülkelerin dillerini bir araya getirdiği araştırmaların bilgileri bir araya getiriyor. Evet, araştırma sırasında farklı kültürlerin de aslında bilgilerini bir araya getiriyor. Araştırma sırasında bunları da bize veri, done olarak sunuyor. Fakat e, bu doğru bilgiler, yani güvenilir mi değil mi? Bunlara da tabii ki öğretmenliğin de e, bu açıdan biraz daha yetkin olması gerekiyor.